Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz hamur. Ben hamurumu un ve su yardımıyla yaptım. Siz evdeki oyun hamurlarınızı kullanabilirsiniz. İsterseniz ailenizle birlikte un ve su yardımıyla hamur oluşturabilirsiniz. Daha sonra bir adet sayı zarı ve ağız içi görseli, ağız içi görselinin etrafında dişlerimiz. Şimdi bazı dişlerimiz hamur yardımıyla yapılmış bir şekilde yerlerine yerleştirildi. Üzerinde sayı olan dişlerimiz eksik. Şimdi ben zarı atarak hangi sayı gelirse hamur yardımı yuvarlama çalışması yapıp sayının üzerine yerleştireceğim. Oraya diş ekleyeceğim. Şimdi önce zarımızı sallıyoruz. Sallıyorum, sallıyorum. Bir sayısı geldi çocuklar. Şimdi bir sayımı görselden bulmaya çalışıyorum. 1 ve bir parça hamurumu alıp yuvarlıyorum. Diş şekli vermeye çalışacağım. Yuvarlıyorum çocuklar. Evet. Bir sayımın üzerine takıyorum. Bir kere daha zarımı çeviriyorum. Sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum ve attım. 8 sayısı geldi. 8 sayısını bulmaya çalışıyorum. Evet, 8. Ve hamurundan yine bir parça alıyorum. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Diş şekli veriyorum. Ve 8 sayımın üzerine yapıştırıyorum. Evet çocuklar, bu eğlenceli etkinliği siz de evde ailenizle birlikte yapıp bize videolarınızı gönderebilirsiniz. Hoşça kalın.